Peki, köklerimizin hepsini arkadaşlar adımız soyadımız gibi bilmemiz gerekiyor. Özellikle de yük kısımlarıyla birlikte. Şimdi metal kök bileşiklerinin adlandırmasını yapalım. Önce ne yapıyoruz? Kuralımızı yazıyoruz. Kuralımız şu. Metalin adı artı kökün adı. Örnek yapalım. Kalsiyum artı 2 ile nitrat köklerinin oluşturduğu bileşik. Burada hem bileşik oluşturmayı görelim hem de bileşiğin adlandırılmasını görelim. Şimdi bileşik oluşturmada hangi kuralı kullanıyorduk? Çaprazlama kuralı. Çaprazlama kuralı dediğimiz şey ne? Buradakinin yükü diğerinin altına, bunun yükü de diğerinin altına. Çaprazlama kuralı. Kalsiyum ve NO3, NO3 bir kök olduğu için parantez içerisine alıyoruz. 2'yi de NO3'ün altına yazıyoruz. Nitratın yükü 1 olduğu için alta 1 yazmaya gerek yok. Şimdi adlandırıyorum. Metalin ismi kalsiyum. Kökün ismi nitrat. Bileşiğin ismi kalsiyum nitrat. Ya da sodyum artı 1 PO4 eksi 3. Çaprazlama yapıyorum. Buradaki 3 bunun altına gelecek. Na3. Buradaki 1 de PO4'ün altına gelecek. PO4. Adlandırma yapıyorum. Metalin ismi sodyum, kökün ismi fosfat. Metal kök bileşiklerinin adlandırılması da bu şekilde. Bir diğeri, üçüncüsü kök kök bileşiklerinin adlandırılması. Hemen kuralımı yazıyorum. Kuralımız kökün adı artı kökün adı. Bakın yine rakamlarla ilgili bir şey vermiyoruz kuralda. Ne yapıyoruz? İsimlerini söyle, bitir. Örnek yapalım. NH4 NO3. Kökün ismi amonyum. Kökün ismi nitrat. Direktman isimlerini söyledim. Amonyum nitrat. Ya da peki isimlerini söylüyorum. Kökün ismi amonyum. Kökün ismi fosfat diyoruz. Amonyum fosfat. Peki devam edelim. Kökleri siliyorum. Bunları iyi çalışıyoruz. Tatil yatmak için değil arkadaşlar. Size ders çalışmak için, bu olumsuz süreci iyi değerlendirmek için verildi. Lütfen çalışınız, yatmayınız, yoksa unutursunuz. Peki, üçüncüsü söyledik. Dördüncüsü Ametal, ametal bileşiklerinin adlandırılmasından bahsedeceğiz. Burada durum farklıydı. Hatırlayalım, iki tane farklı vardı. 1, 2, 3'te isimlerini söyleyip geçiyorduk. Metalin ismi artı ametalin ismi üreki bitti. Rakamlarla işim yok. Burada adlandırma yaparken Latince rakamlar kullanacağız. Ametal, ametal. İlk işim şu. Birinci ametalin Latince sayısı artı sonra adı artı ikinci ametalin Latince sayısı artı ikinci ametalin adı demiştik. Şimdi bir de ametalle bittiği için sonuna ne getireceğiz? Üreki. Burada bir de not düşmüştük defterlerimize, küçük bir not. Demiştik ki birinci ametalden bir tane varsa mono ifadesi kullanılmaz. Ama ikinci ametalden bir tane olsa dahi mono ifadesini kullanıyoruz. Burada kullandığımız Latince rakamlar neydi? Mono 1, di 2, tri 3, tetra 4, penta 5 Latince rakamlarını kullanacağız. Örnek yapalım. H2O. Ben bunu soruyorum. Caner diyor ki hemen su. Ama bir de özel adlandırması var. Onu konuşalım. Nasıl adlandıracağız? Önce kural. Birincinin Latince sayısı D. İkincisi kuralımız neydi? Adını söyle. Adı hidrojen. Daha sonra ikinci elementten bir tane var. Bir tane olsa dahi mono ifadesini kullanıyorum. Sonra ametalin adı. Oksijenle bittiği zaman ne yapıyorduk? Oksit diyorduk. NH3. Birinciden bir tane olduğu için mono ifadesini kullanmıyoruz. Azot. Direktman adını söyledim. İkincinin sayısı 3. Latince söylüyorum tri. Hidrojenle bittiği zaman hidrojenür demiyorduk. Hidrür diyorduk. P, C, L, 3. P. P neydi? Potasyum mu? Hayır. Neydi P? Fosfor. Sınavda sorarız. Yanına da potasyum triklorür yazarız. Aman ha düşmeyin. 2019'da böyle bir soru sordular. P'nin simgesi potasyum değil. Pardon, P'nin ismi potasyum değil arkadaşlar, fosfordur. Adlandırma yaparken fosfor triklorür diyeceğiz. Devam ediyorum. Beşincisi. En önemlisi bu. ÖSYM bunun üzerinde çok duruyor. Değişken değerlik alan metallerin Adlandırılması. Şimdi hocam her metal değişken değerlik almıyor mu? Hayır. 1A grubu, 2A grubu metalleri bileşiklerinde değerlikleri sabittir. 1A grubu artı 1 alır, 2A grubu artı 2 alır. Ama bizim birkaç elementimiz var. Onlar bileşik oluştururken farklı değerlik alabiliyorlar. O yüzden adlandırma yaparken de almış oldukları değerlikleri de parantez içerisinde belirtmemizi istiyor bize sistem. Önce bu değişken değerlik alan metaller kim? Onları yazalım. Örnek demir artı 2 de alabilir, artı 3 de alabilir. O yüzden demir adlandırırken ne yapıyoruz? Almış olduğu değerliği belirtmemiz gerekiyor. Demir, SN, kalay, Cu, bakır, Mn, mangan, başka krom, artı 2 ya da artı 4 değerlik alabiliyor. Bunlar değişken değerlik alan metallerimiz. Şimdi kuralımızı yazıyorum. Kural diyor ki metalin adını söyle önce. Metalin adını söyledikten sonra almış olduğu değerlik, bunu belirtmemizi istiyor parantez içerisinde Roma rakamıyla. Sonra ametalle bitiyorsa ametalin adı, kökle bitiyorsa eğer kökün adı, ametalle bitiyorsa bir de sonuna ne getireceğiz? Üreki getireceğiz arkadaşlar. Örnek yapalım. F, C, L, 3. Şimdi çaprazlama kuralına göre demir burada hangi değerliği almış? Artı 3 değerliği almış. Hemen söylüyorum. Demir artı 3 değerli kaldığı için parantez içerisinde Roma rakamıyla 3 yazıyorum. Ametalin ismi klor. Klorla bittiği için sonuna bir de ür eki getiriyoruz. Ya da FeCl2. Bakın demir klorür, demir klorür. Ne yapacağız? İkisinde de demir farklı değerlik almış. Alttakinde ne almış? Çaprazlama kuralına göre artı 2 değerlik almış. O zaman demir parantez içerisinde 2 klorür. Bunlara dikkat edelim. Değişken değerlik alan metallere. Adlandırırken ne yapıyormuşuz? Almış olduğu değerliği parantez içerisinde Roma rakamıyla yazıyoruz arkadaşlar. Bileşiklerin adlandırılması bu kadar. Adlandırma kısmı önemlidir. Sınavlarda karşımıza çıkar, yazılılarda mutlaka ve mutlaka karşımıza çıkacaktır. Yazılılarda sorarız bununla ilgili. ÖSYM zaten ilerleyen konularda göreceğiz. Soruların içerisinde bol bol yer veriyor adlandırmaya. Soruda nasıl yapıyor? Direktman bileşiği adlandırma şeklinde sormuyor. Kimyasal hesaplama sorusu mesela. Tutmuş bana demiş ki amonyum nitrat bileşiğinin. Şimdi sen orada amonyum nitrat bileşiğini yazamazsan eğer o soruyu çözemezsin. Ya da demir 3 klorür.
Şimdi demirle klorürden oluşmuş ama buradaki 3'ün anlamını bilmezsen o soruyu çözemezsin. O yüzden adlandırma kısmı önemli diyoruz. Adlandırmaya bol bol çalışıp bol bol tekrar ediyoruz. Özellikle de köklere dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi bileşiklerin adlandırılmasını bitirdik. Dolayısıyla güçlü etkileşimler bitti. Sırada zayıf etkileşimler var. Şimdi zayıf etkileşimlere geçmeden önce burada moleküllerin polarlığından, apolarlığından bahsedeceğiz. Moleküllerin polarlığını, apolarlığını anlarsak eğer zayıf etkileşimler bizim için bitmiş demektir. Peki, başlayalım. Önemli bir nokta. Moleküllerde polarlık, apolarlık. Bakın, polar apolar görünce her zaman söylüyorum, yine söyleyeceğim. Bağların polarını apolarından bahsetmiyoruz. Hani az önce kovalent bağlarda bahsettik ya, kovalent bağ ikiye ayırdık. Polar kovalent bağ, apolar kovalent bağ. Oradaki bağların polarlığı, apolarlığı. Burada bahsettiğimiz şey moleküllerin polarlığı, apolarlığı. Peki hocam bir molekülün polar ya da apolar olduğunu nasıl anlayacağız? Bunun için birkaç yolumuz var. Biz en belirgin, en kolay olanları vereceğiz. Birincisi, birinci yol. Molekülün Lewis yapısını çiz. Lewis yapısı çizilir. Az önce tekrar ettik Lewis yapısı çizmeyi. Peki Lewis yapısını çizdikten sonra molekülün merkez atomunda ortaklanmamış elektron çifti varsa, elektron çifti varsa neydi arkadaşlar? Molekül polar. Ortaklanmamış elektron çifti yoksa molekül apolar demiştik. Şimdi ortaklanmamış elektron çifti neydi arkadaşlar? Geçen dersimizden hatırlayalım. Neydi ortaklanmamış elektron çifti? Bağ yapımında kullanmadığımız, hani başta evlenenler, bekarlardan bahsetmiyoruz. Onlar bizim ortaklanmamış elektron çiftlerimizdi. Peki bir tane birinci yolla ilgili örnek yapalım. Sonra ikinci yolu verip onlarla ilgili örnek yapıp hepsini çizelim karşımıza çıkacak olan tüm moleküllerin. Örnek CH4. Önce Lewis yapısını çizeceğiz. Çizelim. Karbon 6, 2'ye 4. Lewis yapısını nasıl çiziyorduk? Son katmanda bulunan elektron sayısı kadar atomun sembol etrafına nokta yerleştiriyorduk. Karbon sembol etrafına 4 tane nokta yerleştireceğiz. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane yalnız elektron var. Bu ne demekti? 4 bağ yapar demekti. Zaten bana demiş karbona 4 tane hidrojen bağlı demiş. Hidrojen de bir bağ yapıyor bir A grubunda. O zaman ne yapıyorum? Karbona 4 tane hidrojen bağlıyorum. Birinciye getirdim, bağladım. İkinciye getirdim, bağladım. Üçüncüye bağladık ve dördüncüye bağladık. Şimdi dedik ki kural merkez atomda, merkez atom kim? Genellikle sayısı az olan atom. Burada merkez atomumuz karbondur. Elektron çifti var mı boşta? Yok. Ortaklanmamış elektron çifti olmadığı için bu molekül apolardır. Şimdi şunu karıştırmayın. Bana şunu da sorabilir. Peki ya atomlar arası bağ sorarsa? Şimdi atomlar arasındaki bağ dediğimiz zaman iki ihtimalimiz var. Ya iyonik bağ ya kovalent bağ. Şimdi iyonik bağ olması için metal ametal gerekiyordu. Bakıyorum bu arkadaş ametal, bu arkadaş ametal. Peki ametallerimiz neydi? Onları da bir hatırlayalım. Her zaman söylüyoruz, artık öğrenmişsinizdir. Ametallerimiz son CHP, Fahri Celal'in burnunu ısırdı. Yani flor, klor, brom, iyot ve son CHP bizim kullanacağımız ametaller. Bakıyorum ametal, ametal. Aynı tür olsaydı apolar diyecektim. Farklı tür olduğu için polar kovalent bağdır atomlar arasındaki bağ. Peki bir diğer soru şu. Bağ yapımına katılan kaç elektron vardır? 2 burada var bağ yapımına katılan. 2, 2 de burada var 4, 6, 8. Yazıyorum. 8 tane elektron bağ yapmıştır. Burada da şuna dikkat edin. Kaç tane elektron çifti derse 4 çift. Kaç tane derse 8 tane. Bir tane daha örnek yapalım. NH3'ü çizelim. Azot 7. 2'ye 5. Son katmanda 5 tane elektron var. 5 tane nokta yerleştireceğim.
1, 2, 3, 4. Her bir köşeye birer tane. 4'ten fazlaysa eşleyerek. 4 tane yerleştirdim. Bu da 5. Şu benim ortaklanmamış elektron çiftim. 3 tane de yalnız olduğu için 3 bağ yapacak. Azotu aldım. Şuna karışmıyorum. Şunlara ne yapacağız? 3 tane hidrojen bağlayacağız. Getirdim, bağladım. Getirdim, bağladık. Getirdik, bağladık. Şimdi burada şunu soruyoruz genelde. Hocam şöyle çizsem olmaz mı? Şimdi böyle çizdiğiniz zaman yazılıda kabul ederiz, puan veririz. Ancak işin doğrusunu çizmek lazım. CH4'te neden böyle çizdim? Burada neden böyle çizdim? Sebebi şu arkadaşlar. Aynı kutuplar birbirini iterler. Burada elektron çifti var. Bu elektron çifti ne yapacak? Buradaki elektron çiftlerine bir itme kuvveti uygulayacak. İtme kuvveti uyguladığımız için bir açısal çiziyoruz. Ama burada elektron çifti yok. Elektron çifti olmadığı için bir itme çekme yok. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Simetrik çiziyoruz. Peki bana burada sorsun. Neyi sorsun? Molekülü sorsun. Molekül polar mı? Apolar mı? Merkez atomda elektron çifti varsa molekül polar. Merkez atomda elektron çifti yoksa apolar. Peki atomlar arasındaki bağ? Atomlar arasındaki bağ da arkadaşlar farklı tür ametal atomları olduğu için atomlar arasındaki bağ da polar kovalent bağdır. Birinci yolumuz bu. Geldim ikinci yola. İkinci yolda kuralımız şu. Bu daha güzel, daha akılda kalıcı bir yol. Merkez atom eğer 2A, 3A, 4A grubunda ise molekül apolar. Merkez atom 5A, 6A, 7A grubunda ise molekül polar olur. Ben bunu yazıyorum, hemen şunu soruyorsunuz. Hocam bu her zaman geçerli mi? Tabii ki her zaman geçerli değil. İstisnalarımız var. Nedir o? Eğer molekül 3 tür atom içeriyorsa polar olur. Bu sefer merkez atoma bakmanıza gerek yok. 3 tane atom içeriyorsa polar olur. Örneklerini sıralayacağız şimdi. Ya da aynı tür atom içerenler apolar molekül olur diyeceğiz. Peki burada bir de şunu söylüyoruz. Karbon içeren bileşikler CH4, CO2, C6H6, C3H8, C3H4 bunların hepsi apolar moleküllerdir. Fakat karbon içerip de 3 tür atom içerenler polar olur, onları karıştırmayın. Örnek yapalım. BH3. Birinci yolda yapmak isteseydik Lewis yapısını çizecektik. Lewis yapısını çizdikten sonra ne yapacaktık arkadaşlar? Tekrardan başa dönecektik. Merkez atomdaki elektron çiftine bakacaktık. Var mı yok mu? Burada ne yapacağız? Direktman merkez atomun hangi grupta olduğuna bakacağız. Tabii bana onu sorularda verecek. Eğer vermezse ÖSYM şunu diyor. Öğrenciler ilk 20 elementi bilmek zorunda. Burada bor. Bor dediğimiz şey 3A'da. Kural ne diyor? 3A'da olan moleküller apolardır. CH4, CO2, CCl4, C6H6, C3H8. Karbon içerenlerin hepsi 4A'da ve 2 tür atom içerdiği için bunlar apolar moleküllerdir. Bakın molekül diyorum, sakın bağlarla karıştırmayın. Devam ediyorum. Bir de polarlara örnek verelim. NH3, H2O, H2S ya da 7A grubu bileşikleri HF, HCl, HBr, hidrojen iyodür. Bunlar da arkadaşlar polar moleküllerdir. Bir de 3 tür atom içerenlere örnek verelim. Nedir bunlar? CH3OH ya da CH3COOH ya da HNO3 kezzap ya da nitrik asit. Bunlar da arkadaşlar 3 tür atom içerdiği için polar moleküllerdir. Bir de aynı tür içerenler var demiştik. N2, H2, O2, Cl2 bunlar da arkadaşlar direkt apolar molekül olur.
Şimdi polarlık, apolarlık bu kadar. Bunların yanında üçüncü yolumuz da var. Lewis yapısını çiziyorsunuz. Lewis yapısını çizdikten sonra eğer diyor şekil simetrikse, burada olduğu gibi sağda bir hidrojen, solda bir hidrojen, aşağıda bir hidrojen, yukarıda bir hidrojen. Şekil simetrikse apolar. Şekil asimetrikse polar. Tabi yine bu kuralı uygulamamız için Lewis yapısını çizmemiz lazım. Ama şu ikinci yolumuzda Lewis yapısını çizmeden molekülün polar mı apolar mı olduğunu görebiliriz. Biz ne yapacağız sınavda sorduğumuz zaman? Lewis yapısını çizeceğiz. Lewis yapısını çizdikten sonra elektron çiftlerini göstereceğiz. Molekül polar mı apolar mı diye soracağız. Yazılıda mutlaka ve mutlaka karşımıza gelecek noktalardan birisidir. Peki moleküllerin polarlığını apolarlığını da gördükten sonra gelelim zayıf etkileşimlere.